Öğretmenlerin ve sınıf arkadaşlarınla farklı ortamlarda olsanız da Eba Canlı Ders üzerinden işlenen derslere katılabilirsin. Eba Canlı Ders, bilgisayar üzerinden görüntülü ve sesli olarak katılabildiğin, öğretmenlerin ve arkadaşlarınla sınıf ortamında olduğu gibi iletişim kurabildiğin, etkileşimli bir sanal sınıf ortamıdır. Eba Canlı Ders üzerinden derslere katılmak için E B A hesabına giriş yaparak senin için oluşturulan canlı derslere gitmen yeterlidir. Canlı derslere takvim alanından, bildirimler alanından ya da sol menüde yer alan Canlı Dersler düğmesine tıklayarak ulaşabilirsin. Canlı Dersler sayfasında güncel canlı dersler görülmektedir. Dilersen geçmiş canlı dersler için filtreleme alanına tıklayabilirsin. Listeleme sayfasında canlı dersin yanında bulunan işlem menüsündeki incele düğmesine tıklayarak canlı dersin detaylarını inceleyebilirsin. Kullandığın bilgisayardan ilk kez canlı ders başlatacaksan, öncelikle ekranın sağ üst köşesinde görülen Uygulamayı indir düğmesine tıklayarak uygulamayı bilgisayarına indirmelisin. Uygulamanın kurulumunu ekrana gelen yönergeleri takip ederek tamamlayabilirsin. Kurulum işlemini tamamladıysan ya da halihazırda uygulama bilgisayarında kuruluysa, zamanı gelen canlı derslere katılmak için Katıl düğmesine tıklayabilirsin.